Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Brawl Stars oynayacağız. Daha ilk videom. Brawl Stars'ta öncelikle size bir hesabımı tanıtayım. 5000 kupa hesabımız. Şurada. 5100 savaşçılara girdiğimizde kupa yoluna kadar alındı zaten. Kupa yollarını saymıyorum. Enderlerimiz tam, süper enderlerimiz tam. Destansılarımızda Pam, Bibi ve Nani var. Geçen Pam'i 170 taşa satın aldım. Bugün. Mortis, Mr. P var gizemlilerimizde. Ve efsanevi olarak da bir tane Spike'ımız var arkadaşlar. Şimdi ben şu şekilde video çekmek istiyorum. Sırayla her karakterle oyun oynayacağız arkadaşlar. Çift hesaplaşma ya da tek oynayalım. Çift mi oynayalım, tek mi oynayalım? Çift oynayalım. Sizi şöyle kendim böyle alayım. Tamam. Brawl Pass'ta 64'üm. Olacağım yani. 65'e ilerliyorum. O zaman Shelly'de ilk elimizi bir oynayalım. Evet, hadi bakalım. Güzel. Retro Nani var yanımızda. O ortayı alabilir miyim emin değilim. Ama almayı deneyeceğim. Yok. Bo geldi. Gel, geber lan. Geber lan. Geber. O öleceğiz. Kaç. Ara sıra kamerayı kapatıyor olabilirim. Özür dilerim. Çünkü ok yeri orada. Yönlendirme yeri. Şuradaki kutuyu alalım. Al, öldü bizimki. Ben 180 taş biriktirmiştim. Geber, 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 geber. Çok güzel, çok güzel. El Primo'yu takım arkadaşım gelsin. Ne vuruyorsun lan? <laughs> Lan abi. Kullanamıyorsan niye oynuyorsun ya? Yani Nani niye oynuyorsun? Abi vurma ne olur abi. Abi, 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 abi vurma. Aa, geberdi bizimki.
Ultiyi kullandım. Mecbur yükleri aldım. Adam orada. Colt. Oo. Tam da 0 yük. O 12 yüklü boğa orada. Şimdi sıkıntı. Ya aksesuarı boşa kullandım. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ultim de olması lazım. Hayır, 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 hayır. Ya. Geçmiş olsun. İkinci olduk. Bu iyi değil. Olsun. En azından çok eksi yemedik. Evet. Bir 100 savaş puanımız geldi. Güç puanı. Hangi karaktere basalım? Arkadaşlar, ben bunu bu videoda biraz para yani para dediğim oyun parası harcayalım mesela. Ben bunu Pam'e vermek istiyorum. Pam'imizi yükseltelim. Direkt 3 seviye oldu. Şimdi dükkanda hala varsa. Evet, geçmiş olsun. Şuna bak ya. Niye almadım ben bunu ya? Burada Spike'a tam 8. seviye yapabiliriz. Ama ya abi altın harcadım şimdi. Kötü oldum. Neyse. Bir el daha atalım. Ama bu sefer tek hesaplaşma oynayacağım. Ben hep hesaplaşma oynayacağım. Shelly ile mi oynayalım? Shelly ile oynayalım. Sizi şöyle kendimi şöyle alayım. Hop. Evet. Boom. Başlayalım. Tek hesaplaşma. Piper uzaktan vurma. Vallahi çok üzülürüm. Beni öldürürsen. Ne buraya ne? Pislik. Git. Git başka biriyle uğraş. Kek kek kek. Sen gel bakayım. Hadi görüşürüz. Şu an çok az yüklüyüm. O Daryl beni yer. Yer. Çiğ çiğ yer. Piper. Piper. Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Boşuna yükü kaybet. Aha, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Kay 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 kay. Oh, ne güzel. Alırım da yakında. O da aslında yakında beni alır. O yüzden böyle. Bum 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 bum. Ulti. Ulti her zaman kurtarıcıdır arkadaşlar. <laughs> Shelly'de hele ki. Evet, canımız olsun. Bum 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 bum. <laughs> Langley.
O Bibi sıkıntı abi. Çok büyük sıkıntı. Uy. Ben pusmayı tercih ediyorum. Hadi hadi. Ya kaçırdım adamı. Hadi be. Neyse siz yiyin orada birbirinizi. Ben de yüklerinize çökeyim. Ne vuruyorsun be? Abi vurma ne olur abi. Abi abi. Evet, son aksesuarımızı da kullandık. Göremiyorsunuz beni ama mecbur öyle olacak. <laughs> Çünkü kamera kötü yerde. Abi arada kaldım. Geber geber ulti. Kötü oldum. Evet. Ben bu şekilde videolar atacağım. Sırayla. Öncelikle kupa yollarını oynarız. Mesela bundan sonra Nita oynarız. Sadece o karakterle. Değişik değişik karakterlerle oynayacağım. Bakalım bir kupa yolumuza. Evet. Nita. Colt. Colt da iyi olacak. Bull. Jessie. Brock. Dynamike vesaire vesaire gibi oynayacağız. Bakalım video kaç dakika olmuş? 7 dakika. Yeterli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmazsanız oldukça çok sevinirim. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.